Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve çoğu kişinin bildiği gibi güncelleme geldi. Sünger Bob güncellemesi. Ee, şimdi Moe var bildiğiniz gibi. Moe diye bir karakter geldi.
See you in the underworld.
Diyor ki Moe adlı bu kör fareyi Star Park'ın kanalizasyonlarında bulan Grom, Grom onu hemencecik evlat edinmiş. Şimdilerde Star Park'ın bakım takımının bir üyesi olan Moe özel kazıcısını kullanarak kanalizasyon tünellerini bir uçtan öbür uca arş, ne arşınlar. Bu yazılar çok küçük, okuyamıyorum. Tabii bu sırada parkın altını üstünü getirerek eş, eşin de canını epey sıkar diyor. Ben bunu bir kere şey yaptım.
Straight from the underground.
Kardeşim telefonda. Yine de oynayayım. Size göstermek için. Zaten çok kişi biliyor da.
I know all your secrets.
Şimdi vuruşları böyle, normal vuruşu. Ultisi ise böyle gidiyorsun istediğiniz yere. Ve bu sarı yer dolana kadar ultili yapabiliyorsunuz.
One pound your shovel, two pound your pair.
Yine mesela böyle böyle bunu böyle atıyorsunuz.
Tunnel.
Böyle dibine girerek böyle sarı yere kadar böyle basıp tutup şey yapabiliyorsunuz.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Gizemli olmayı bence hak ediyor.
A little bit oh, a little bit
Hatta efsane de olabilir ama o kadar da abartmamışlar.
sneak, sneak.
Şöyle çöküyor.
Sanitation rocks the nation.
Böyle bir karakter. Kişi karşı ultisini gönderelim.
Are you having a laugh, mate?
Bot da. Hı. Lan oğlum vurma. Zaten bir gittim. Canı, adamın canı sekiz yüz kaldı.
One pound your shovel, two pound your pair.
Neyse.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Şimdi şey Pearl kasacağız biraz. Pearl'ü on yapalım. on on bir belki de on üç, on iki, on üç yaparız. on bir de yapabiliriz. Ya on rütbe üstü olsun da.
Home Baker, World Shaker. Want milk with that?
Gel. Irmak yürü git. Bak.
Then dish best served
Colette. Bak öldü hemen. Gel bakayım.
Tasty love.
Bu arada bayağıdır gelmiyordu. İyi olmuş. Lan gel. Kimsin lan sen eş? Gel bakayım buraya eş. Sana ultimi kullanmayacağım. Lan. Keşke kullansaydım. Evet. Neyse yedi kupa da güzeldi.
Ready to roast the competition.
Şimdi bir maç daha yapalım hemen. Moe'yi almadan video çekip alabilirim. Size gösterebilirim belki. Göstereceğim de belki unuturum.
Home Baker, World Shaker.
Bir de tam ortada doğmuşum ya. Ama bir de şu telefonu şarja takmam lazım. Evet. Evet, tamam gel bakayım sen. Sen gel bakayım.
Station.
Bekle. Lan. Ya. <clears throat> Öldü.
Filled with taste, gluten free.
Onu telefon dondu. Ben onu telefon dondu ya. Bu böyle kısa bir video olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu açılsın kapatayım. Şöyle. altı dakika olsun. Açıl lan. Kapatıyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.